Sevgili öğrencilerim, merhaba. Bu videomda beşinci sınıf ışığın yayılması ve yansıması konusuyla ilgili konuşacağız. Bu videoyu izlemeden önce daha önce dijital ortama aktarıp yayınladığım Milli Eğitim Kazanım Testi sorularını çözüp çözümlerini kontrol edip yanlışlarına bu videodan bakabilirsin. Haydi başlayalım. Birinci sorumuza başlayalım. Burak plastik bahçe hortumunu aşağıdaki gibi değişik şekillerde tuttuğunda Selin'i görürken Ceren ve Efşan'ı göremiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu olayı açıklayabilir? Şimdi Burak'ın baktığı borulara dikkat ederseniz Efşan'a ve Ceren'e baktığı borular eğik borular. Ancak Selin'e baktığı borular düz bir boru. Görme olayı için cisimden gelen ışığın göze ulaşması gerekir. Efşan ve Ceren'den gelen ışık kesinlikle ve kesinlikle göze ulaşamaz. Çünkü ışık doğrusal yayılır ve bu eğik borulardan geçemez. Ancak Selin'e baktığı boru düz olduğu için Selin'den gelen ışık direkt Burak'a ulaşabilir. Bu yüzden Burak Selin'i görebilir. Bu deneyin bize ulaştırdığı sonuç ışık doğrusal olarak yayılır diyoruz. Yani cevap Ceyhan diyeceğiz. İkinci soruyla devam edelim. Bir kaynaktan çıkan ışığın izlediği yolu gösteren doğrulara ışın denir. Hatırlarsanız ışık ışını diye bahsetmiştik. Doğru dediğimiz an hemen sol tarafa doğru kayıyoruz. Bir yüzeye çarpan ışığın geldiği ortama geri dönmesine ışığın yayılması denir. Dikkat ederseniz ne yapıyor? Işık geliyor, bir yüzeye çarpıyor. Şöyle yüzeyimizi yapalım. Bir yüzeye çarpıp geri dönüyor. Buna yayılma değil, buna yansıma denir. Dolayısıyla bu ifade yanlış olduğu için ikinci çıkıştan çıkmamız gerekiyor. Yani cevap Bursa diyeceğiz. Devam edelim. Bir ışık ışınının düzlem aynaya kırk derecelik gelme açısıyla gönderiliyor ve ışın şekildeki gibi yansıyor. Buna göre diyor, yansıyan ışın ile ayna arasındaki açı. Şimdi neyi sorduğuna dikkat edelim. Bana verilen şey gelme açısı. Gelme açısı kırk derece. Şunu biliyorum ki ben gelme açısı yansıma açısına eşit. Gelme açım benim kırk derece ise yansıma açım da kırk derecedir diyoruz. O zaman şurası da yansıma açısı da kırk derecedir diyeceğiz. Yalnız bana yansıma açımı sormuyor. Yansıyan ışınla diyor ayna arasındaki açı kaç derecedir diyor. Peki şurasını hatırlarsanız normalle yaptığı açıya biz doksan derece demiştik hatırlarsanız. E doksan derecenin kırkı buradaysa doksandan kırkı çıkarıyorum. Kalan elli derecelik açım oluyor. Dolayısıyla bu elli derecelik açı benim aynayla yaptığım açıdır diyoruz. Yani cevap Bursa diyeceğiz. Bu sorularda lütfen dikkat edin. Size gelme açısını mı soruyor, yansıma açısını mı, yoksa aynayla yaptığı açıyı soruyor? Dikkat edin. Bakın A şıkkı sazan şıkkına direkt kırkı yapmış. Sazanlığa düşmeyin. Devam edelim bakalım. Yukarıdaki verilen aydınlatma araçlarından hangilerinde ışığın yayılması doğru gösterilmiştir? Ben biliyorum ki ışık doğrusal yayılır. Mumda gösterdiği şekilde doğrusal yayılır. Bu doğrudur. El fenerinde eğik bir açıyla gösterdiği için ışık bu şekilde yayılmaz. Ampulde gösterirken, ampuldekini gösterirken dikkat edin. Tamam, doğrusal yapmış ama neydi ifademiz? Işık doğrusal olarak her yöne yayılır. E peki buralardan yayılanlar ne olacak? Buralardan yayılanları göstermediği için burada da hata yapmış diyoruz. Beşincide abajurdan çıkan ışık her yöne doğrusal yayılır. Bu da doğru. Dolayısıyla bir ve dördüncü ifadeler doğru olduğu için cevap Bursa diyoruz. Devam edelim beşinci sorumuzla. Şimdi yukarıdaki sorulardan hangisinin cevabı bulmaca içinde yer verilmemiştir diyor. Işık yayan cisimlere ne denir? Işık kaynağı denir. Dolayısıyla birinci ifadenin cevabı burada. Işığın izlediği yolu gösteren düz çizgilere ne denir? Işın denir. İkinci ifadenin cevabı burada. Yani birinci ifadenin cevabı var. İkinci ifadenin cevabı var. Işığın yol almasına ne denir? Işık nasıl yayılır? Işık nasıl yayılır sorusunun cevabı dördüncü cevabımız doğrusaldır. Bunun da cevabı var. Işığın yol almasına ne denir? Işığın ilerlemesi denir. Ancak bu bulmacada yer almamış. Dolayısıyla cevabı olmayan şıkkımız Ceyhan diyoruz. Altıncı sorumuzla devam edelim. bir ve iki numaralı düz aynalar şekildeki gibi birbirine dik konumda bulunmaktadır. Birinci aynanın yüzeyiyle kırk derecelik açı yapacak şekilde gelen ışığı yansıdıktan sonra ikinci ayna yüzeyinden kaç derecelik açı ile yansır? Ayna yüzeyinden kaç derecelik açıyla yansır? Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Hemen buradaki normalimi çiziyorum. Normali çizdiğimde şimdi burası kırk sa hatırlarsanız normalle yaptığı açı doksandı. E doksan derecelik bir açının kırkı buradaysa benim gelme açım ellidir diyorum.
Şimdi hemen bunu yansıtıyorum ikinci aynadan. Şu şekilde yansıttım. O zaman elli derecelik açıyla yansıdı. Bakın artık benim birinci aynayla işim bitti. Şimdi şurada dikkat ederseniz bir üçgen oluştu bakın. Şurada bir üçgen oluştu. Şimdi benim bu üçgenin açılarından gitmem lazım. Burası elli ise normalle yaptığı açı doksandı. O zaman şu aynayla yaptığı açıya kırk kaldı. Şuradaki üçgeni büyüterek göstereyim. Şöyle bir üçgenim oluştu. Burası dik. Şurası kırk derecelik bir açı. Şuradaki açım bilinmiyor. Şimdi ben ne dedim? doksan bir açısı var. kırk da bir açısı var. Toplamda verilen açıları yüz otuz. Yalnız ben şunu biliyorum. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. O zaman yüz seksenden yüz otuzu çıkarıyorum. O zaman eksik açım elli derecelik bir açı. Yani şuradaki açım, şuradaki açım elli derece. Şimdi artık ikinci aynamla devam edeyim. Hemen artık ikinci aynamdaki gelen ışınım şu. Gelen ışının aynayla yaptığı açı elli derece. Hemen ikinci aynamda normali çiziyorum. Normali çizdikten sonra ikinci aynamdan yansıtıyorum. Şimdi elli ise burası, hatırlarsanız normalle yaptığı açı doksandı. elli buraysa gelme açıma kırk kaldı. Gelme açım kırk ise yansıma açım da kırktır diyoruz. Burası kırk ise normalle yaptığı açı doksandı. O zaman aynayla yaptığı açıya elli derece kaldı diyeceğiz. İkinci ayna yüzeyinden kaç derecelik açıyla yansır? elli derecelik açıyla yansır diyoruz. Bu güzel bir soru. Lütfen bu soruya dikkat edin diyeceğiz. Yedinci sorumla devam edeyim. Yanan bir ampulün üzerine şekildeki gibi üç delik açılmış bir şapka koyuluyor. Ampulden çıkan ışınların şapkadan geçerek izlediği yol hangisinde doğru verilmiştir? Burada şuna dikkat edeceğiz. Işık doğrusal yayılır. Dolayısıyla cevabım Adana diyoruz. Sekizinci sorumla devam edeyim. Şekilde bir yüzeye gönderilen ışınların yansımaları gösterilmiştir. Bu olaya göre dikkat ederseniz yansımalar oldukça dağınık. O zaman dağınık yansıma olarak adlandırılır. Doğru bir ifadedir. Dağınık bir yansıma olduğuna göre yüzey buruşuk alüminyum folyo olabilir. Evet, çünkü neden? Dağınık bir yansıma var ve buruşuk alüminyum folyoda dağınık yansıma olur. Dolayısıyla doğru.
Bu yüzeyde net bir görüntü oluşmaz. Dağınık yansımanın olduğu yerlerde net değil bulanık bir görüntü vardır. Dolayısıyla bu da doğru. Cevap Denizli diyoruz. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Bir düzlem aynaya gelen ışın altmış derecelik yansıma açısı yaparak geri yansımıştır. Buna göre gelen ışın aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi yansıma açısı altmış derece ise gelme açısı da altmış derece olacak. A şıkkına bakarsak gelme açısı altmış derece olabilir. B şıkkına bakarsak gelme açısı otuz derece, dolayısıyla B şıkkı olamaz. C şıkkına bakarsak gelme açısı sıfır derece, dolayısıyla C şıkkı da olamaz. D şıkkına bakarsak gelme açısı kırk beş derece, dolayısıyla D şıkkı da olamaz. Cevap Adana diyoruz. onuncu sorumuzla devam edelim. Aşağıda bir yüzeye gönderilen ışık ışını verilmiştir. Buna göre A açısı altmıştır. Şimdi otuz derece ise normalle yaptığım açı doksan derece. O zaman ben oradaki A açısını bulmak için doksandan otuzu çıkarıyorum ve A açısını altmış derece olarak buluyorum. A açısı altmış derece. A açısı dediğim açı aynı zamanda benim gelme açım. Ben bunu yansıttığım zaman yansıtma açım da gene altmış derece olacaktır diyoruz. A açısı altmış derecedir, doğru. Yansıma açısı altmış derecedir, doğru. otuz derecelik açı gelme açısıdır demiş. Hayır, bakın otuz derecelik açı gelen ışının aynayla yaptığı açıdır. Dolayısıyla bu yanlış. Cevap Ceyhan diyoruz. Devam edelim bakalım. Bir ışının aynada yansıdıktan sonra izlediği yol ve oluşan açılar şekildeki gibidir. Şimdi şöyle yorumlayalım. R açısı benim gelme açımdır. T açısı benim yansıma açımdır. Gelme açısı hatırlarsanız daima yansıma açısına eşittir dedik. Yansıma açısına eşittir dedik. Gelme açım benim R ise R açısı yansıma açısı olan T açısına eşit olacak. R ve T açıları birbirine eşittir. Şimdi R ve T açıları birbirine eşitse şöyle bir durum var. Mesela buraya otuz diyelim gelme açıma. Yansıma açıma da otuz diyelim. İstediğiniz rakamı sallayabilirsiniz. Şimdi hatırlarsanız demiştik ki normalle yaptığı açı doksan derece. E doksanın otuzu buradaysa doksan eksi otuzdan altmış derecelik bir açım kalıyor. E burası altmış derece ise eğer O zaman aynı şekilde burası da doksan'da hatırlarsanız. E doksandan otuz çıktığında burası da altmış oldu. O zaman nasıl bir sonuç çıkardım? P açısıyla Z açısı da birbirine eşit. Dolayısıyla ikinci öncül de doğru. T ve Z açılarının toplamı doksandır. Şimdi bakalım T açısı ve Z açısının toplamı doksandır. Evet, bu normalin direkt açısını oluşturur. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız Denizli diyeceğiz. on ikinci soruyla devam edelim bakalım. Aşağıdaki verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazılması istenmiştir. Hemen yazalım. Gelen ışın, yansıyan ışın ve normal aynı düzlemdedir. Bu ifade doğrudur. Hatta yansıma kurallarından bir tanesidir. Düzgün yansımada gelme açısı her zaman yansıma açısına eşittir. Sadece düzgün yansımada değil, tüm yansımalarda gelme açısı daima yansıma açısına eşittir. Dolayısıyla doğru. Yansıtıcı yüzeye dik gelen bir ışın yansımaya uğramadan yüzeyin diğer tarafına geçer. Bu yanlıştır. Eğer sen bir yüzeye dik bir ışın gönderiyorsan ışın gene kendi üzerinden yansır. Gelme açısı gelen ışının aynayla yaptığı açıya eşittir. Yanlış, böyle bir ifade yok. Şöyle gösterelim. Şu yüzeyi, şu benim normalim. Şimdi şurası gelme açısı. Gelme açısı her zaman aynayla yaptığı açıya eşit olmaz. Mesela burası otuzsa burası altmış olur. E burası yirmi ise, gelme açım yirmi ise aynayla yaptığım açım yetmiş olur. Dolayısıyla her zaman eşit değildir. Doğru doğru, yanlış yanlış, cevap Adana diyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu izlemeden önce mutlaka dijital ortamda hazırladığım kazanım testi sorularını çözünüz. Soru çözümü, konu anlatımı gibi videolardan haberdar olmak için mutlaka kanalıma abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.